Merhaba arkadaşlar, benim adım Can. Bugün sizlerle birlikte Modern Ops'a devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yine pro olduğum oyundayız. Gerçekten ben bu oyunda çok proyum ve çok kolay bir oyun zaten. Kimse pro olamayanlar kişiler zaten kendileri noob'tur. Çünkü oyun zaten tek başına kolay. Hem 3 seviye oldum hem de oyun çok kolay zaten tek başına. Yani diyor ki kazan lan diyor. Yani öyle. Çok kolay bir oyun gerçekten yani. Arkadaşlar bir dakika sizi durdurabilir miyim? Arkadaşlar devam ediyoruz oyuna. Yok, izlemeyeceğim. Yok kardeş, yok. Savaş vakti. Evet arkadaşlar. Oyun zaten kendisi Türk. Yani size bakın. Her şeyi Türk yani. Türk her şeyi. Çok kolay bir oyun. Gerçekten. Tavsiye ederim ben bu oyunu. Modern. Ben aşağıda linkini bırakırım. Bırakamazsam videonun başlığında yazarım. Ama arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atın. Ve koronavirüsten korunup ne yapıyoruz? Elbette ellerimizi yıkıyoruz. Ve videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açın. Bildirimleri açtığınız zaman videolardan daha hızlı bir şekilde haber alabiliyorsunuz. Hadi videoya geçelim. Evet. Onların aynı taktiğe geri döndük ve onları sıkı sıkı ölüyoruz. Oyunda adamlar da pro bazen zaten. Yani bir tek ben pro değilim. Bazıları da pro, beni öldürebiliyorlar. Tabi nişan almadığım için öldüm. Aha, orada birisi var. Beyler birisi geliyor. Bam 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 bam. Öldü. Bam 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 bam. Bam bam bam. Ya abi kaç kere sıktım lan? Allah Allah ya. Kaç kere sıktım ben ona? Neyse. Devam ediyorum. Ajan B, Ajan 003. Ajan 003 konuşuyor. Koruyun beyler, koruyun. Ben gidiyorum yavaş yavaş.
Kimse yok. Boş. Tamam. Sıkıyorum. Sıktım, öldü. Bir kişi öldü. Hop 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 hop. Sıktım. Öldü öldü. Oha. Bir dakika. Neyse. Devam ediyoruz. Dön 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 dön. Savaşın beyler, savaş savaş savaş. AK'yi. Savaşın savaşın. Oha, 3 kişiler. Abi. Adamlar pro. Ama bizden değiller. Bizden pro olanlar kendileri noob'tur. Oğlum alın lan şunları. Al lan, niye lan şunları? Allah Allah, adamı sinir ediyorlar ya. Hop. Evet. Gizli gizli gidiyorum. Allah. Allah. Evet. Kimse yok, devam ediyorum. Burada birisini gördüm. Orada, orada öldü. Birisi sıkıyor, birisi sıkıyor. Sıktı. Dikkat, dikkat edin. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım. Oo, bayağı ilerideyiz. Bayağı bayağı ilerideyiz. Oğlum al lan şunu. Al lan. Allah Allah, adam sinir ediyor ya. Beyler, arkadaşlar devam ediyoruz. Gerçekten gösterdim proluğumu. Hem de herkese gösteriyorum. Hop hop hop, orada bir adam var, orada bir adam var. Hop. Gel oğlum buraya. Oha oha oha. Allah. Koş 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 koş. Sık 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 sık. Öldü. Tamam. Ölecektim asla. Öl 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 öl. Ayı. Öldürdüm. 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 Sık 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 sık. Oha, adam beni bile hissetmedi lan. Bir dakika. Tabanca değil.
5, 4, 1, 0. Bir kill daha alabildik. Kazandık. Arkadaşlar bakın gerçekten proyum. Neyse bu kadar yeter. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi Modern Ops oynadık. Kanalıma abone olup lütfen like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.